Ama senden hoşlanıyorum dedin kıza.
Evet, evlenme teklif et.
Ne?
Dur dur. Lan ya şey soracağım da bu şey nasıl gider?
Ay ne yapıyorsun ya?
Ya kusura bakmayın.
Deli misin nesin ya?
Ben ben de panik atak var da kusura bakmayın yanlışlıkla öyle.
İyi misin sen? Bana ne senin panik atağından?
Yo sen böyle sallana sallana girince ben de bir an öyle şey, şey, şey zannettim ya.
Ne alakası var yani, böyle davranamazsın, haberin olsun.
Ya vallahi kusura bak. Yo yo şey pardon.
Gel gidelim ya.
Şeyi soracağım da. Aslında ben seni gördüm de ben senden hoşlandım ya. Şey, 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 dur dur dur.
Yaşın kaç, başın kaç, işine git.
Adres soracaktım da bende panik atak var. İşte böyle sana sorayım.
Tamam, bana sor adresi.
Caddebostan sahile şey çıkacaktım. Arkadaş sizden miydi?
Hayır.
Hayır, sadece yardımcı olmaya çalışıyorum.
He.
Evet.
Şey soracağım, bu Caddebostan sen benimle evlenir misin?
Hayır. İyi
He.
Hayır tabii ki.
misin sen? Kafadan çatlak falan var.
Sen kaç yaşındasın?
Ben mi? Ben üç yaşındayım.
Ha, sen biraz küçüksün ya.
He.
Olmadı o yüzden. Üzgünüm yani, şansına küs.
Hadi ya. Askere gidiyorum bir ay sonra.
Başka zaman. Bekleyemem o kadar süre falan. Öyle bir sabrım yok.
Yok ya, bedelli yapıyorum. Bir yirmi sekiz gün gidip geleceğim.
Nasıl? yirmi sekiz gün hayatta bekleyemem, bir gün bile bekleyemem. Öyle bir şey olamaz yani.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Dayanamıyor mu?
Görüşürüz. Yok, hayır, dayanamıyorum.
Allah Allah.
Benim de böyle bir tikim var.
Arkadaşın evlendirin bunu.
Öyle. Evet, alacaksan şimdi alacaksın.
Evet, evde kalacağım.
Arkadaşında biraz sıkıntılar var galiba. Ha.
Evet, sende ne kadar varsa onda da var.
Evet.
Ne oluyor?
Bir şey yok.
Yo adres sordum da.
Yok bir şey.
Ne adresi?
Kanka sen niye titriyorsun? Ne oldu ya?
Bize sor.
Şey caddeye çıkacaktım da.
Ya.
Buradan buradan
Kime sorayım? Kimse yoktu. Tamam da niye titriyorsun?
Tamam, sakin ol.
Bir sakin ol.
Hayır aşkım, hiçbir şey yapmadı.
Yok hayır, öyle bir şey olamaz zaten.
Kanka iyi misiniz? Bir sıkıntı mı var ya?
niye tart?
Sen iyi misin asıl?
Adres sordum yani, bunun da kötü ne var yani, öyle dövecek gibi.
Bir adres soruyorsunuz da niye tartışıyorsunuz bu kadar?
Ama senden hoşlanıyorum dedin kıza.
Evet, evlenme teklif et.
Ne?
Dur dur. Lan bir çekiyoruz.